Arkadaşlar bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin kalbindeyiz. Yani yürüme mesafesi çarşı, pazar, denize yürüme mesafesindeyiz. Şu karşıda görmüş olduğunuz güzel binayı tanıtacağız. 2 adet bitişik nizam villa değerli arkadaşlar. Tabii her birinin kendine özel havuzu var. Otoparkı var, bahçesi var. 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor. Gerçekten güzel yapı. Yani kaliteli malzemelerle yapılmış güzel bir yapı. Fiyatlarına gelince fiyatı 8 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 8 milyon 500 bin Türk lirası. Sinan kardeşim dış cephesini gösterirken biz de evin içerisine gireceğiz. Hem havuz alanını hem de bahçesini, evin içini detaylı gezeceğiz değerli dostlar. Tabi aynı zamanda yaya giriş kapımız da, bir de hemen karşı tarafta da otopark alanımız var. Şöyle Sinan kardeşim göstersin. Direkler yapılmış, üstünü kapatmış. Sürgülü kapıyla güzel bir otopark alanımız var. İster araçla girdiğinizde oradan eve girersiniz. Yaya geldiğinizde de bu kapıyı kullanabilirsiniz. İskana alınmış, kat mülkiyetine geçilmiş değerli arkadaşlar. Giriş kapımız şöyle. Sinan'ı hemen içeri alacağız. Kapımızı kapatacağız. Sinan kardeşim önce havuzu gösterecek sizlere. Yani şöyle 4 metre uzunluğunda, 3 metre eninde, yani 12 metrekare güzel bir havuz alanımız var. Tabi birinci katı komple granit malzemelerle kaplanmış. Havuz kobrası, savak sistemi, merdiveni. Şurada da güneşleme alanı. Burada da güzel bir peyzaj düşünülmüş değerli arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Otopark alanına doğru 2 adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. Burada da güzel bir peyzaj alanımız gene mevcut. Bahçe alanı. Aracımız buraya gelecek. 2 adet villa. Tabi orta yerini bölmemiş. Sınırı da hemen belirteyim sizlere değerli arkadaşlar. Şuradan limon çamları dikilmiş. Şu sınır bu villaya ait, diğeri arka cepheye ait değerli arkadaşlar. Bu arada klima, kalorifer sistemleri de döşenmiş. İnternet bağlantısına kadar hepsi hazırlanmış. Kameraları görüyorsunuz. Evinizin güvenliğini alabiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi hep beraber evin içerisine girelim. Oldukça kullanışlı bir ev. Fiyatını da tekrarlamak istiyorum. 8 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 8 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapıyı açtığımızda değerli dostlar burada güzel bir vestiyer alanımız var. Yani elbise asmak için ayakkabılık, çok kullanışlı bir dolap. Devam edeceğiz. Işık aydınlatma için, bahçeye çıkış için sürgülü kapı. Hemen salon kısmına geçiyoruz. Oldukça kullanışlı bir salon değerli arkadaşlar. Tavan yüksekliği ideal. Spot lambalar, ortadaki avize, buradaki antrestreng sütunlarla bölme yapmış. Vestiyer alanını öbür tarafa koridor oluşturmuş. Güzel olmuş. Tabi burada da Gene sürgülü kapı verilmiş havuza bakar şekilde. Tabi açık mutfak. Açık mutfağa baktığımız zaman tamamen antresit renk. Altı üstü çimston tezgah oldukça kullanışlı. Buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, tabi aynı zamanda bulaşık makinesi, set üstü ocak ve aspiratör yerimiz mevcut. Zemin döşemeye baktığımız zaman 60'a 120 porselen seramik döşemesi yapılmış. Televizyon ünitesini karşı tarafa koymuş. Kamera kayıt cihazları buraya düşürülmüş. Klimanın altyapısı tamamen hazırlanmış değerli dostlar. Dediğim gibi dış cephesi, kamera güvenlik sistemleri hazırlanmış, iskana alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Resmi evraklarda hiçbir sıkıntı yok. Tabi burada da hemen şöyle açalım. Bir tuvalet alanı düşünülmüş. Yani havuzdan, bahçeden çıktığınızda burada bir tuvalet alanı ihtiyaç diye düşünmüş. Buraya yerleştirmiş. Oldukça kullanışlı bir ev. 3 oda, bir salon, açık mutfaktan oluşuyor. Şimdi üst kata çıkacağız. Triplex villa. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerler mevcut. Spot lambalarımız mevcut. Merdiven boşluğunda aydınlatma için pencere konulmuş. Tabi burada da çıtalar konulmuş. Gene aplik lambalar dekor amaçlı oldukça kullanışlı çıtalar düşünülmüş değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. İki odamız var bu katta. Hemen odalara geçmeden genel banyoya geçelim. Bir oda büyüklüğünde genel banyomuz. Tabi Çanakkale seramik kullanılmış duvarlarda. Duşakabinin iç kısmı ahşap görünümlü, gene seramikler. Tek kanatlı kabin düşünülmüş. İçerisinde niş. Tabii çift açımlı vastas pencere oldukça kullanışlı bir banyodan bahsediyoruz. Hemen burada tuvalet alanı, ahşap görünümlü Hilton dolabı, ledli aynamız söz konusu değerli dostlar. Çamaşır makinesi, termosifon yeri hepsi hazırlanmış. Oldukça güzel bir villadan bahsediyoruz. Güzel bir daireden. Hemen birinci odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Birinci odaya geldiğimizde oldukça geniş, kullanışlı 16 metrekare genişliğinde değerli arkadaşlar. Dolabınızı mevcut bulunduğum yere yerleştirebilirsiniz. Fransız balkonumuz var ışık aydınlatma için. Tabi yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. İki tane aplik lamba var. Gün ışığı ledler var, spot lambalar var, klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Aynı zamanda ön tarafta köşe konumda, ön tarafta da Fransız balkon düşünülmüş değerli arkadaşlar. Her odada telefon, televizyon sistemimiz var. Sinan kardeşim ön taraftaki balkonda sizlere böyle, kameradan şöyle bir gezdirsin. İç kapılar, lake kapılar, kapının pervazları antresit rengi yapılmış. Hemen ikinci yatak odamıza doğru geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde bunlar çok önemli değerli arkadaşlar. Odaların içerisinde laminat parke kışın oturmak için idealdir. Laminat parke daha sıcak tutur ama yazlık olarak kullandığınızda seramik daha ideal değerli dostlar. Arkadaşımız buraya laminat parke, Çamsan'ın laminat parkesi 8 milim kalınlığında düşünülmüş. Tavanlarda yine led ışıklarımız var, spotlamalar, ortadaki tekli avize, ön tarafta Fransız balkonumuz, önümüz tamamen açık park alanı değerli arkadaşlar. Köşe başında bir villadan bahsediyoruz. İkinci odamızı tanıttıktan sonra Üst kata çıkacağız. Yani müştemilat kısmına doğru çıkıyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi. Efeler Mahallesi Mini Carrefour'un hemen arkasındayız. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir villadan bahsediyoruz. Fiyatlar yüksek. Yani bu bizim elimizde değil. Fiyatlar genelde bu şekilde değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda bir koridor alanımız var. Yani sahanlık alanımız var. Direkt terasa çıkışımız söz konusu. Tabii odadan da terasa çıkışımız söz konusu. Ola ki odanın içerisinde biri yatarsa rahatsız etmeden terasa çıkabiliyorsunuz. Burada da bir ikinci genel banyomuz var. Sinan kardeşim göstersin. Banyolar genelde hep aynı. Genel led ışıklı ayna, ahşap rengi Hilton dolabı, tek kanatlı duşakabin, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Üçüncü odanın içerisine giriyoruz değerli dostlar. Üçüncü odamız oldukça geniş. 18 metrekare genişliğinde, yatak başları şu şekilde, klima tesisatları gene duvarın içerisinde, ışık aydınlatma için pencere, köşe başı güzel bir villadan bahsediyoruz. Şimdi teras kısmına çıkacağız. Videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Dış cephesi hem montalama yapılmış, ara ara dekoratif sıva kullanılmış. Oldukça geniş kullanışlı bir terasımız söz konusu değerli dostlar. Burada terasta mutfak tezgah yerini hazırlamış, elektrik tesisatlarını koymuş. İstenilirse pergola atabilirsiniz. Burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz. Televizyon sistemi, mutfak tezgahı oldukça kullanışlı prizler düşünülmüş değerli arkadaşlar. Yerlere de gene seramik giderleri vesaire hepsi yapılmış. Korkuluklar da hazır. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Ha bu arada Sinan'a teşekkür ederim. Uyardı beni. Hemen konumu olarak da göstereyim. Önümüzdeki şu boş alan park alanı. Karşı taraf park alanı. Caddeye cephe, köşe başı lüks bir villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi. Mini Carrefour'un hemen arkası değerli arkadaşlar. Denize yürüyerek 20 dakikada ulaşabileceğiniz yer. Yani Altınkum Halk Plajı'na yürüyerek 20 dakikada ulaşabileceğiniz bir lokasyonda. Çarşı merkezine yürüme mesafesinde. Yani bu villayı aldığınızda hiçbir şekilde özel bir araç almanıza gerek yok. Her yere yürüme mesafesine ulaşabilirsiniz. Aydın Didim Efeler Mahallesi. Bugün sizlere köşe konumunda 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan kat mülkiyetli iskanlı deprem yönetmenlerine uygun sıfır bir villa tanıttık değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 8 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 8 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.